Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte algoritma nedir? Birazcık onun üzerinden geçelim basitçe. Belki etrafınızda duymuşsunuzdur. Özellikle bilgisayar yazılımıyla uğraşan insanlardan algoritma, algoritma. Aslında bu algoritma sadece bilgisayar sektörüne ait bir kavram değildir. Bütün hayatımızda uygulayabiliriz biz bunu. Şimdi algoritma böyle basitçe özetleyecek olursak bir problemi çözmek için takip edilen işlem basamaklarına algoritma denir. O halde biz günlük hayatımızın her alanında algoritmaları uygulayabiliriz. Nasıl uygularız? Örneğin işe gitme algoritması dedim ben buna. Bir gün evden çıktınız sabah. Evden çıkınca işte sola dön. Bu bir talimatlar dizini aslında. Sonra 250 metre düz devam et. Daha sonra dolmuşu bekle. Dolmuş durup kapısını açınca bin. Daha sonra ücretini öde ve yerine otur. Daha sonra ineceğin yere gelince şoföre müsait yerde durmasını söyle. Dolmuş durduğunda yerinden kalk ve aşağı in. 100 metre düz devam et ve sağa dön. 200 metre ileride iş yerine gir. Güzel, bakın adım adım tarif ettiğimiz zaman bir talimatlar dizinine biz algoritma dedik. Şimdi birazcık daha teknik olarak bakarsak biz bilgisayar kavramı olarak akış şeması diye bir kavram var. Burada işte bir elips şeklinde bir daireyi andıran bir sembol var. Bunun adı akış şemalarında, yani algoritmalarda başlangıcı ve bitiş temsil eder. Bir paralel kenarımız var elimizde. Bu da programa veri girişini temsil eder. Yani veri girişinden kastınız nedir? Diyelim ki bir matematiksel işlem yapıyorsunuz. Vize final notunuzdan ortalama hesaplayacaksınız. İşte vizeyi giriniz, finali giriniz veya işte elektrik faturasının miktarını giriniz, ödeme yapacaksınız. Bu tarz veri girişlerinde kullanılır. Dikdörtgen sembolümüz aritmetik işlemlerde kullanılır. İşte 25 ile 56'yı toplayınız. Bu işlemin talimatını dikdörtgen verir. Altıgen belli başlı blokların tekrar edeceği anlamına gelir. İşte nedir? 3 ile 5'i çarp, 3 ile 5'i tekrar çarp, 3 ile 5'i tekrar çarp gibi böyle seri olarak sürekli aynı işlemleri yapacaksak bunun içerisine yazarız. Eşkenar dörtgen karar vermemizi sağlar. İşte nasıl bir karar versin? Şöyle olsun, öğrencinin ortalamasını aldık. 50'den büyükse geçsin, 50'den küçükse kalsın. İşte bunu burada karar veriyoruz. Not 50'den büyük mü? Evet veya hayır, ona göre kararımızı veriyoruz. Burada böyle dikdörtgenimsi bir yapı var. Belge adında ekrana veya yazıcıya bilgi giriş çıkışı için kullanılır diyor. Bunu da şöyle kullanabiliriz. Öğrenci dersten kaldı, öğrenci dersten geçti gibi kullanabiliriz. Daire şeklinde bir şey var. Bu da sadece şekil vermek için. Hiçbir işlemi yok. Böyle bu da oklar var. Diyagramları birbirine bağlamak için. İşte örneğin başladınız. Oradan paralel kenara geçmeniz lazım. Bunu bir okla bağlıyorsunuz. Zaten basit. Şurada ben böyle basit gündelik hayattan bir akış şeması hazırladım.
Şimdi şuradan başlayalım. Başladık. Soru sordum. Karnın aç mı? Hatırladığınız gibi eşkenar dörtgen karar vermeye yarıyordu. Şimdi eşkenar dörtgendeki sorunun iki tane cevabı var. Evet veya hayır. Cevap hayırsa güzel. O zaman karnı açsa uyuyabilirsin diyorsun ve program bitiyor. Bu kadar. Peki karnım açsa ne yapıyorum? Geldim buraya. Yemeğin hazır olması lazım değil mi? Bir soruyorum. Yemek hazır mı? Yemek hazırsa evet, yemek hazır. O halde yemeğini ye, afiyet olsun. Yemek hazır değilse ne yapmam gerekiyor? Yemek hazırla. Bakın bu dikdörtgene ne demiştik? İşlem. Peki güzel bak, yemeği ye, afiyet olsun. Yemek yeme nedir? Bir işlemdir. Burada yapıyorum. Peki yemek hazır değilse o zaman yemeği hazırla. Bu da bir işlem. Bunu da dikdörtgen içinde yaptım. Peki yemeği her türlü yedik ve geldik. Dedik ki yemeği yedin mi? Evet. Yediğine göre güzel, yat uyu ve programı bitir. Eğer yemeği yemediysen hayır, hakkını kaybettin, uyu artık diyorum. Neden? İşte bayağı bir vakit geçmiş. Artık yemeği bu saate kadar yemediysen bu saatten sonra da yeme. Bu şekilde dedim ve programı bitirdim. Bu da bir akış şeması oldu. Basitçe. Şurada da bir tane vize final notlarını hesaplayan bir akış şeması olsun. Başla dedim. Yine elips şekliyle. Bakın paralel kenar var. Veri girişini sağlıyor. Vize ve final notunu giriniz. Girdim. Güzel. Ortalamayı hesapla diyor. Ortalama diye bir değişkenim var. Ne yaptım? Vize notunun %40'ını aldım. Final notunun %60'ını aldım. İkisini topladım ve ortalama değere bunu aktardım. Daha sonra bakın ne var? Eşkenar dörtgen var. Şimdi eşkenar dörtgen karar vermeyi sağlayacak. Diyorum ki burada bir üst adımda hesapladığın ortalama değer 50'den büyük mü küçük mü? 50'den büyük. Evet. O halde geçti. Bakın ekrana mesaj yazdırdı. Hiçbir işlevi olmayan bu dikdörtgenimsi yapı. Evetse geçti yazdı ve programı bitirdi. Ortalama 50'den büyük mü sorusunun cevabı hayırsa o zaman ekrana kaldı yazdık ve bitirdik. Evet, algoritmalar basitçe bu şekilde. Umarım bir sonraki derslerde yazılıma adım atmak üzere buluşuruz. Kendinize iyi bakınız.